Selam arkadaşlar, herkese merhaba. Yeni yılda karşınızdayım büyüyecek sizlerle birlikte. Steam'de cevher ne işe yarar? Bugün size bunu göstereceğim dostlar. Videoya başlamadan önce abone olup like atıp bildirimleri de açmayı unutmayın lütfen. Hemen hazırsanız videomuza başlayalım. Ve bu arada güzel bir yorum bırakırsanız çok sevinirim. Like atmak bedava, abone olmak bedava. Yani bunları yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Size bu kadar bilgi veriyorum. Ve bu arada Steam ile ilgili ne ararsanız kanalımda var. Hepsini artık çektim. Çekecek sadece birkaç şey kaldı. Onları da yaptıktan sonra bir daha hiçbir şeye gereğim kalmayacak. Şimdi ben de abi bu kadar cevher var. Cevheri çuvala nasıl dönüştürürüm? Nasıl yaparım? Hızlandırma paketi oluşturmak istiyorum. Bana hızlandırma paketi önerir misin? Nasıl hızlandırma paketi oluştururum? Nasıl cevher kazanırım? Cevher ne işe yarar? Vesaire vesaire vesaire. Bana böyle sorular soruyorsunuz. Aşırı fazla hem de. Ee, birkaç videoda da gördüm. Hatta bayağı yorum gördüm. Ce- Cevher ne işe yarıyor? Cevher e, ne işe yarıyor? Hızlandırma paketi videosu çeker misin diye. Ee, Hızlandırma paketi videosu gibi değil de. Hadi sizin için de hızlandırma paketi öneri videosu değil ama hızlandırma paketini bir dönüştürüp bir açarız sizinle. Ya satarız ya açarız. Nasıl yapıldığını da göstereyim. Hızlandırma paketi ne işe yarıyor? Bu videoda o da var bu arada. Hemen başlayalım. Şimdi yüz kırk cevherim var gördüğünüz üzere. Şimdi ilk şeyden başlayalım. Cevher nasıl kazanılır? Çünkü cevher kazanmadan hiçbir şey yapamayacağız. Hepsini de anlatacağım bu arada teker teker. Şimdi cevheri nasıl kazanabilirim? Ne yaparak kazanabilirim? Şimdi dostum, cevheri nasıl kazanırsın? Şu tür gördüğün gibi kartlarımız var. Kartları bu önü, bu öğenin değeri on üç cevher. Cevhere dönüştür diyoruz ve tamam diyoruz. Bu kadar. yüz elli üç cevherim oldu görüyorsun. on üç cevher. Şimdi şurada ne yazıyorsa o bana geliyor anında. Peki kart nasıl düşürürüm? Kart dostum, eğer sen, e, Steam'e yeni başladıysan, kart düşürüyorsan anında da düşer. iki saat sonra da düşer. Ama genelde üç saat on dakikadan sonra kartlar düşmeye başlıyor tabii ki. Bu şekilde kart düşürerek cevhere dönüştür diyerek yapabilirsiniz. Bunun bir farklı yolu daha var aslında dostlar. Bu da e, rozet işleyerek kazanmadır. Rozet nasıl işleyebilirim? Rozet nasıl yapabilirim? Hani söyle-, söylemiştim ya, kart düşürerek yapabilirsiniz. Şimdi de dostlar kart satın alarak yapacaksınız. Mesela diyelim pazara girelim bir dakika. Ya da onun yerine rozetle direkt, e, profil arka planı satın alabilirsiniz. Mesela bu Steam'e, e, Steam'e ait bir şey olduğu için yüz cevher veriyor gördüğünüz gibi. Tabii ki şöyle şeylerimiz de var. elli iki kuruşa seksen cevher. Bu altmış beş kuruşa yüz cevher veriyor. Tabii emojiler de aynı şekilde bu şekilde kazandırıyor. Arka planlar, emojiler bu şekilde kazandırıyor. Kartlar da aynı şekilde satılan kartları da cevhere dönüştürebilirsiniz. Satılamayan kartları da cevhere dönüştürebilirsiniz. Emojileri de dönüştürebilirsiniz. Bunlar dönüşmüyor.
Bu şekilde dönüştürerek yapabilirsiniz. Ben size özel tabii ki bu videoya özel sadece birkaç adet alacağım. Onları da satarız sonra. Satarız dediğim cevhere dönüştüreceğim. Oradan da bakalım ne kadar kar edeceğiz. Buradan beş tane alıyorum dostlar. Sizin için para harcıyorum. Lütfen bir like atın artık yani. İyice dilenci olduk. TikTok hesabımda yorumlar da var. TikTok açmam bir birkaç kişi sinirlenmiş. Ee, dostum ben diğerleri gibi e, orayı orayı burayı açıp dans etmiyorum. Sadece şey yapıyorum. Yani Steam'de bir oyun indirime mi girdi? Yani bunu sana direkt paylaşıyorum bu kadar. Başka, başka hiçbir yaptığım şey yok yemin ederim. Bunları paylaşıyorum. İyi güzel indirim olursa onu paylaşıyorum. İndirim tarihlerini paylaşıyorum. O da yorumlar kısmında, açıklama kısmında var pardon. E, benim aldıklarım nerede? Yok. Niye yok? Para gitti ama yok mu? altmış altı tur. Kaç satın almak istiyorsunuz? beş. Bak bir daha alıyorum. Para gitti aga bak gördüm. Para gitti. Bir daha gelmezse sorun çıkar. Evet geldi geldi tamam. bir, iki, üç, dört, beş. Evet, evet. Ee, bir tık fazla almış olabilirim. Tuzunu kaçırmış olabilirim. Ee, cevhere dönüştür diye, diyoruz. Bakın bu şekilde siz de ucuza eğer bula-, bulabilirsiniz. Bundan daha ucuza vardır. Şöyle dönüştürelim cevhere. Bakalım e, videonun sonunda kaç cevherimiz olacak. Videonun sonunda demeyelim de bunların hepsini dönüştürdükten sonra bir tanesini bırakacağım tabii ki. Bunları ben hatır olarak saklıyorum. Bunları etkinlikte yap-, yaptım tabii ki. Steam yaz indiriminde bunlar geldi. Bedava. Bedava demeyeyim de aslında bedava. Bedava sayılırdı ya. Bedavaya aldım çünkü. Son iki tane kaldı. Alıyorum. Cevhere dönüştürsün. Bu da sonuncu. Yoruldum. Tamam. Tamamdır. Tamam. Kaç cevherim oldu aga? bin cevher. Şimdi dostlar gördüğünüz gibi bin adet cevherim var. Gördüğünüz gibi bunlar iki adet farklı gruba ayrıldı. Benim tahminlerime göre bir tanesi kart için olan grup. Bakın mesela dönüştürdüm. Hop buraya arttı. Bir tanesi kart için olan grup. Bir tanesi rozet için olan grup. Yani e, arka plan için olan grup. Emoji için olan grup var mı? Gelin ona da bakalım. Şöyle dönüştüreyim şunu. İşime yaramaz. Dönüştür. Yok. O da buraya işte dostlar. Yani bununla bu farklı. Ee, bunu bu arada takas edebilirsiniz. Şimdi cevheri çuvala dönüştürüp para da kazanabilirsiniz. Şimdi nasıl kazanabilirsiniz? Bekleyin. Topluluk kısmına geliyoruz. Pazar diyoruz. Bakın bu şekilde yedi liraya da satabilirsiniz. Eğer yapacak bir şey bulamadıysanız. Steam cevher çuvalıydı galiba ismi. Evet. yedi T L'ye bu şekilde satılıyor dostlar. altı lira doksan beş kuruştan bir adet alıcısı var gördüğünüz üzere. Geliyorum tekrardan. İşte isterseniz bin yaptıktan sonra bu arada bakın altını çiziyorum bin. binden sonra çuval olarak dönüştürebilirsiniz. Ama ve lakin dediniz ki hayır ben yapmak istemiyorum. Ben böyle istiyorum. Hızlandırma paketi yapabilirsiniz. Tabii ki bu sizin bulduğunuz karlı oyuna göre değişecektir. Mesela Uy, şu çok karlı ama ya. Line. Bir dakika. Şu line'ı yapabiliriz bu arada. Diyeceğim de. Line'ı yapsak zarar mı ederim? Kar mı ederim? iki buçuk, üç, dört. Ha. Tabii ki dostlar bundan daha karlı şeyler var ama ben e, <laughs> ce- cevheri çuvala doldurup büyük ihtimal satacağım. Siz tabii ki de burada hızlandırma paketi oluşturabilirsiniz. Bakın hızlandırma paketi oluşturuyorsunuz ve bu arada sizde oyunun olması zorunlu diye biliyorum. Buradan yapacağınız oyunu seçiyorsunuz. Mesela buna tıklıyorsunuz. dört yüz altmış iki cevhermiş gördüğünüz üzere. Inventory. Yani burada e, hızlandırma paketi dönüştür bir dakika. Orada bir yazılar var. Onları da açıklayalım. Ya yeni sisteme girmesiniz gibi anlatacağım abi. Takas edilebilir yap. Yani bu diyor ki arkadaşlarınıza gönderebilirsiniz isterseniz. İsterseniz gönderilemez yaparsınız. Yani sadece size ait olur. Paketi üret diyerek ürettiğiniz anda zaten sizden cevher kesilecektir. Inventory diyorum. Geliyorum. Cevheri çuvala doldur diyorum. Burada doldurmak istediğiniz miktarı kendi elinizle seçebilirsiniz. Yani bakın ben şuraya bin yazıyorum. Yani tüm cevherimi vereceğim abi. Cevher çuvalım göz gibi oluştu. bin games. Ee, bu tabii ki dostlar bir hafta sonra satılabilir olacak. Bu normalde galiba direkt satılıyordu önceden. Cevheri çuvaldan çıkar diyerek e, tekrardan yapabilirsiniz bu arada. Hızlandırma paketini aldıktan sonra ise şey yapı e, direkt satabiliyorsunuz. Şunları da cevhere dönüştürelim. Hızlı hızlı hızlı. Bakalım bir şey alabilecek miyiz? En ucuz bir şey bulalım. Ona da gidip gidelim hızlandırma paketi yapalım. Bu arada oyun alarak e, cevher alamazsınız. Sadece saydığım yollarla cevher kazanabilirsiniz. Ve takas teklifleriyle. Mesela diyelim birisi de birisinden cevher aldınız. Evet. Bu size şey verir. Evet, şöyle güzelinden bir tane bir şey yok mu? Aa, bak. Yine para gidecek ama. Neyse sizin için der ya. Ucuzundan bir şey var mı? Hepsi de pahalıdır. altmış beş kuruşlu işleyelim abi. Şöyle topluluk pazarı diyorum. beş tane satın alsam yeter diye düşünüyorum. Evet, tam da beş tane varmış. Beni bekliyormuş galiba. üç bir iki yirmi beş yine bana saplandı gibi hissediyorum. Neyse. Tekrardan geliyoruz. Ve bu arada bana e, katılırsanız dostlar sizi Steam'den ekliyorum. Şimdi neden herkese eklemiyorum? Aslında herkese ekliyor, ekliyordum. Ve lakin artık gördüğünüz gibi yerim dolmaya başladı. Ben dedim ki artık katılanlara ekleyeyim. iki buçuk lira katılarak siz kendinize ekletebilirsiniz. Tabii ki daha yüksekte alabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Geliyorum tekrardan. Evet. Cevheri dönüştür. Dönüştür. Bu niye hep beni geri sayfa atıyor? Dönüştür.
Dönüştür. Ben bu kadar çok aldım hatırlamıyorum ya. Niye bu gözüme bu kadar çok gözüktü? Bir dakika. Ha, tamam. Kaç cevherimiz oldu? yedi yüz altmış iki adet cevherimiz oldu dostlar. Şimdi üç yüz altmış ikisi burada, dört yüzü burada oldu. Bu nasıl bir hesap? Bir dakika. Hızlandırma paketi oluştur diyorum. dört yüzlük bence vardır. Yani bir tane belki paramızın yettiği bir şey bulabiliriz. Bak bir tanesine yetiyormuş paramız. Bakalım. altı yüz altmış yedi cevher. Abi şunları. Ah, olmuyor ne yazık ki. Bakalım. Ee, Sky, Smite. Hmm, ye-, yeten bir şey bulabilir miyim acaba? Yoksa bir dakika ya, ben birazcık daha alıp geliyorum. Evet dostlar, e, geldim. Hızlandırma paketi <laughs> oluştur diyorum. Biraz param gitti yine olsun. E, kaç cevherim oldu bu arada? yedi yüz. Fazla bir şey değil. Ama neyse, zarar ettik. Siz için değer. Bakalım hangisini yapalım? Sniper Elite üç yapalım ya. Takas edilebilir, takas edilemez yap. Takas edilebilir yapalım. Diyeceğim de yapamıyoruz. Allah Allah. Şuradan gelelim. Paket üret diyorum. altı yüz altmış yedi cevher harcamak istediğinizden emin misiniz diyor. Paket üret diyorum dostlar. Şimdi geldik buraya. Bu ne işe yarayacak? Hızlandırma paketi ne işe yarıyor? Gelelim. Hızlandırma paketi verdi. Ve bu arada seviyeye göre de hızlandırma paketi veriyor ama o farklı videonun konusu. Sniper Elite üç. C T L C yapıyorum. Bakalım fiyatı nasılmış diyeceğim de satamıyoruz galiba bunu yine. Nedense bilmiyorum. Bir hafta şey getirmişler bunlara. Önceden tabii ki böyle bir şey yoktu ben zamanında yaptığımda bunları. Aç diyelim direkt. Hiç uğraşmayalım. Ve bu arada üç tane rastgele, e, bize koleksiyon kartı veriyor. üç adet rastgele. Bunları direkt satabiliyoruz tabii ki. Bunları da satamıyor muyuz cidden? Abi çok kısıtlamışlar ya. Ya cidden benim zamanımda böyle değildi bunlar. Evet, bu şekilde bu böyle yapabiliyorsunuz dostlar. Benden size tavsiye, bakın şunun fiyatı yüksek. Mesela bunun gidip yanlışlıkla yirmi cevhere dönüştürmeyin. Şimdi otuz liradan da olmayın bak şimdi. Şunlar bak görüyorsun yirmi cevher. Bunun fiyatı dostum yirmi kuruş. Bu otuz T L. Bak hiçbir fark yok arasında. Yani lütfen dönüştürürken dikkatli olun. Bunu geri, bunun geri dönüşü yok. Zarar edersiniz. Lütfen yapmayın. Evet arkadaşlar, bu videom bu kadardı. Beni popüler like bildirimleri de açmayı unutmayın. Katılan dostlarıma teşekkür ederim. Ondan sonra videomuzu da kapatalım. Utku Öğrenci Kral, Warmax Öğrenci Kral, Eagle Paw Öğrenci Kral, Muhammed Furkan Kral, Dark Phoenix Öğrenci Kral, Mole Turan, Enes Çendek Öğrenci Kral, Xentory Kral, Süleyman Efe Selçuker Öğrenci Kral, Ömer Y K S iki bin yirmi üç Öğrenci Kral, Arda Kadayıfçı Öğrenci Kral, Ahmet Öğrenci Kral, Bakışullah Öğrenci Kral, Sarımanlı Öğrenci Kral, Zepsi Öğrenci Kral, Ali Öğrenci Kral, Nurettin Tetik Öğrenci Kral, Q X Z X Öğrenci Kral, Halis Elitok Öğrenci Kral, Mesut Kızılkaya Kral, Taha Sütçü Öğrenci Kral, Hüsnü Öğrenci Kral, mister Bibi Öğrenci Kral, Kerem Evliyaoğlu Öğrenci Kral, Furkan Öğrenci Kral, Rosimi Öğrenci Kral, Hasan İzzet Kral, beş K iki Öğrenci Kral, Ediko Kral, Benleyim B Öğrenci Kral, Vimotion Öğrenci Kral, Burhanettin Bilgici Öğrenci Kral, E T S iki M P Report Page Öğrenci Kral, History F M H D Öğrenci Kral, Kuzey Öğrenci Kral, Zor Abi Suran, Kerim Bilgi Öğrenci Kral, Baymetöblü Kral ve Vettel Fedaisi Öğrenci Kral. Şimdiden katılan dostlarımıza teşekkür ederim. Bazı kişilerin adlarını atlamış olabilirim. Kusura bakmasın. Onlar yorumlarda belirtirse çok sevinirim. Hepinizi seviyorum. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.